Arkadaşlar merhaba. Herkese iyi pazarlar. Bugün Beautum kardeşimizle beraber, benim çok sevgili dostum Beautum'la beraber bugün Century of Ashes oyununun tanıtım ve öğretici modda siz izleyenlere tanıtımını gerçekleştireceğiz. Kendisi bana bu videoda eşlik edecek.
Selam arkadaşlar.
Kardeşim hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum.
Şimdi burada biz oyunun ana halterleriyle bir ele alalım. Arayüzünden tut, oyunun karakterlerinin kostümize edilişinden, ejderhaların, bindiğimiz ejderhaların kostümüze edilişinden tutun, oyun içerisindeki skill'lere kadar, oynanışına kadar, oyun içindeki objelerin ne işe yaradığına kadar hepsinden öğrenebildiğimiz süre içerisinde bunlardan size bahsedeceğiz. Oyun şu anda kapalı beta'da. Hangi tarihlere kadar aktifti kanka?
21 Mart'a kadar kapalı beta olarak yapılmış.
7 günlük süreç içerisinde, evet. Dün başladı kapalı beta.
Aynen.
Tam bir hafta sonra, evet tam 6 gün sonra bize kapalı betayı tamamıyla sonlandırıp açık beta'ya geçecek olacak bir oyun. Bu kapalı beta süreci içerisinde bize her oyuna girişimizde şurada da görmüş olduğunuz gibi bize günlük giriş ödülü veriyor. İşte ilk gün bize 200 gold verdi. Akabinde 3. gün, 5. gün ve 7. gün şeklinde giriş ödülleri şeklinde bize birçok ödül söz veriyor. Çok fazla sözü uzatmayalım. Direkt karakterlerin skill'lerinden ve joblarından bahsedelim. Önce ben sana bir invite atayım. Bu team,
Aynen. Öncelikle invite nereden atılır? Takım arkadaşların sağ üst köşede görünen 6 kişilik ekip olarak ya da 3 vs 3 şeklinde oynandıklarını da dile getirelim.
hı hı, kesinlikle. Ben seni hemen bir görebilirsem seni buldum. Buradan da sana invite'ı gönderiyorum. Şu anda bekleniyor gördüğünüz üzere.
Geldim. Onu da takım arkadaş şu an ben üstte görünüyorum. Bak sağ üstte rankımızın yani level'ımızın olduğu yerde Smash ve Bitum diyerekten gözüküyor zaten.
Evet. Şu anda gösteriyorum.
Diğer katılan 4 kişi de aynen. Harici olarak da invite attığın yerde takım arkadaşlar bölümünde gördükten sonra bir de squad bölümü var.
Hı hı.
Orası ekibin olduğu gösteriyor.
Gösteriyorum şu anda. Kesinlikle. Buradan aynı zamanda üzerinize tıklayıp ekipten çıkabilir ya da profilini buradaki arkadaşların profillerine bakabiliyorsunuz. Buradan da ona da değinelim. İşte bu profiline baktığınız kişilerin de KDA'sını, win rate'ini, efendime söyleyeyim liderlik board'da hangi sırada olduğunu, hangi rankta olduğunu, hangi seviyede olduğunu görebiliyorsunuz. Hangi karakterle kaç dakika oynadığını, ne kadar istatistiklerini görebiliyorsunuz. Aslında bu yönü şu anda ben de yeni keşfettim. Doğrusunu söylemek gerekirse gayet de güzelmiş istatistiklere bakma konusunda.
Hı hı.
Kendi istatistiğimize bakabiliyor muyuz? Ona da bakalım. Aynı şekilde Evet. Kendim istatistiğimiz de burada. Evet. Gayet de güzel. Biz oyunu dün ilk çıktığı andan itibaren tecrübe ettik. Yaklaşık bir 9 level'e kadar ben kendim deneyimledim. Oyun gerçekten çok güzel. Grafiksel konuda, fizik olarak, oynanış olarak, oyun mekanikleri konusunda bence çok başarılı olmuş. Tamamıyla bize farklı bir deneyim sunmuş bu oyun. Bu oyunun üzerine yeni oyun modları ya da daha farklı farklı birçok şey yapılabilir. Artık burada oyunun yapımcısının hayal gücüne kalmış. Doğru mu kardeşim? <laughs>
Doğru, aynen. Bir de şu şekilde dünkü oynadığımız oyuna göre DPI'yi ne kadar çok yükseltirsen yükselt, mouse'la sanırsam konsol arasında bir fark, gerçekten ciddi anlamda bir fark var gibi.
Var var, gerçekten var. Onu zaten değineceğiz. Onu da göstereceğiz. Çok da dediğim gibi vakit kaybetmeden hemen play'e basıp buradan oynanış modlarına bakalım.
Şöyle yapabiliriz.
Söyle kardeşim.
Play'den önce istersen Classes modda
Evet.
Marauder, Vanguard ve Phantom olaraktan gösterebiliriz istersen. Girmeden önce bir karakterleri ve ejderhaları görsünler.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar ikinci level'da size bir yumurta veriyor.
Okey.
<clears throat> Bu yumurtada aynen.
Hatching yerinde. Evet.
Hatchling yerinde bir yumurta var. Bu yumurtaları belli başlı level'lar geldikçe veriyor ve bunların dolumları da şu şekilde. Mesela örnek veriyorum. İlk yumurtada diyor ki 1500 XP, 1900 XP doldurunca diyor yumurtan açılıp o yumurtada şu an Smash'te gördüğünüz gibi mesela örnek veriyorum Vanguard. Vanguard mesela yeşil. Yeşil ejderha verdi.
Evet.
Onun orijinalini de bize verdiğini istersen Cranium bölümünden şeyden göster kardeşim. Dragon'dan. İlk bu ejderhayla başlayıp yumurtayla bunun çıktığını.
Hı hı.
Onu da göster istersen.
Hemen gösterelim. Vanguard. Evet, şu.
Hı hı. Bize gelen yumurtayla mesela örnek veriyorum bir oyunda 4000 XP alındı.
Onu da göstermişim. Hı hı.
4000 XP alındı. Bunun 2000 XP'sini yumurtaya, yani ejderhaya, 2000'ini de level'a atlamaya veriyor. Sen istersen devam et.
Kesinlikle.
Aynen.
Class 3 tane ana class'ımız var. Attacker dediğimiz Marauder. Burada bizim atak, yani ADC diyebileceğimiz, belki daha iyi anlarsınız, bir saldırı sınıfındaki ejderhamız. Burada ejderhaların işte başından, kuyruğundan, işte efendime söyleyeyim binek yerinden göğsüne kadar birçok yerini kostümize edebiliyorsunuz. Kalkanından, kılıcından, komple giysisine kadar, kaskına kadar her bir tarafını kostümize edebiliyorsunuz. Atak sınıfının karakteri, ana karakteri birincisi ve ejderhası bu.
İkinci olarak Vanguard dediğimiz sınıf. Bu zaten şuradaki artı ve kalkan işaretinden anlayabileceğiniz gibi tank ve sub sınıfı bir karakter. Burada zaten şuradaki özelliklerinden size bahsedeceğim. Şu anda ana sınıfından bahsediyorum. Phantom da tamamıyla çok hızlı küçük bir ejdere biniyor. Dayanıklılığı biraz daha az diğerlerine göre ve bu biraz daha gözlemci modda bir karakter. Yani Assassin karakterinde olabilecek bir karakter. Şimdi özelliklerine gelelim. Marauder'in iki tane özelliği var. Bir gaz skill'i, iki Frostbolt skill'i. Gaz skill'inin şöyle bir özelliği var. Üzerinize kilitlenmiş alev toplarını tamamıyla size kilitlenmesini engelliyor. Bunu biraz da şöyle örneklendirebiliriz. Hani helikopterle güdümlü füze falan gönderirsiniz de saptırıcılarla şaşırtırsınız, hedef şaşırtırsınız ya. Onun gibi düşünebilirsiniz. Size kilitlenmiş alev toplarını tamamıyla absorbe ediyor. Ve kaç tane size kilitlenmiş alev topu varsa o kadar da size stamina kazandırıyor. Atıyorum bir tane alev topu atılmışsa size, siz gaz skill'ine bastığınız anda size bir tane stamina veriyor. 3 tane kilitlenmişse 3 tane stamina veriyor. Bu çok önemli bir özellik. Çünkü uçtuğunuz zaman çok hızlı bir şekilde manevra alıp uçtuğunuzda sizin staminanız azalıyor ve çok çabuk bitebiliyor staminalar. Dolayısıyla bu yönden dolayı bu gaz skill'i çok önemli stamina kazandırması konusunda. Bir de Frostbolt olayı var. Frostbolt olayında da rakibe 3 tane buz ateşi yapıyorsunuz ve tutturduğu kadar, zaten 3 tane tutturabiliyor. Üçünü tutturursanız rakip ejderhanın zırhını tamamıyla kırıyor ve tamamıyla zırhsız bir şekilde olmasını sağlıyor ve tam yönlendirme noktasında da çok büyük bir şekilde sersemliyor bu ejderha. Sağa sola yönlendirme konusunda, ilerleme konusunda çok fazla bir şekilde sıkıntı yaşatıyor. Güzel bir skill bu da. Vanguard'ı sen söyle kanka. Hı.
Zaten şimdi oyun içerisinde de bunu göstereceğiz. Vanguard'da da hani zırh kırma olayı, Vanguard bir nebze kalkan görevi görüyor arkadaşlar. Şu şekildeki yani kendini yani diğer ejderhalara göre biraz daha zor ölüyor. Ancak diğer ejderhalara göre biraz daha yavaş. Ama şöyle bir özelliği var. İşte nedir? Vanguard'da mesela örnek veriyorum, seçtiğiniz zaman Vanguard'da iki tane seçenek var. İşte bir smoke atma, bir de Şey, ismini unuttum.
Blast.
Göremiyorum. Hemen bakacağım. Blast. Blast bahsetmiştin sen yanılmıyorsam. Blast'tan bahsettin mi Phantom'daki?
Daha şey ona geçmedik. Şu anda Marauder'ı bitirdik.
Tamam. Şimdi Blast arkadaşlar şu şekilde. <clears throat> Belirtilen sizin Blast'ı fırlattığınız bir yere sersemletme bombası gibi düşünelim. Oradaki ejderha, rakip ejderhalar varsa onları sağa sola sersemleterek fırlatmaya yarıyor. Yani işte bunda mesela örnek veriyorum, nasıl söyleyebiliriz? Bayrak görevleri var. Mesela rakip kendi takım arkadaşımız bayrak görevinde öldü, bayrak ortada kalıyor. Mesela diyelim ki düşman alacak, orada Blast oraya fırlattığın zaman, bayrağın oraya fırlattığınız zaman hemen bir sersemletme yapıyor ve o sersemletmeyle bayrağı alamıyorlar. Direkt alabilirsin rakiple yarışma esnasındayken.
Kesinlikle.
Smoke'da da smoke açtığınız zaman da S'ye, biz klavyeden oynadığımız için S tuşuna bastığınız zaman S'de smoke'a attığınız zaman arkanızdan siz yeşil bir duman bırakıyor. Gaz gibi. Zehirli gaz. Ve bu zehirli gazda karşı rakip düşmanlarınız o gazın takip ettiği zaman hem enerjilerinin bitmesine hem de kill almanıza neden oluyor.
Hı hı.
Wingguard'ın bir diğer özelliği ise dediğimiz gibi hani kalkan görevi görüyor dedik. Nasıl? İşte dedi koruma görevi yapıyorsunuz bir nebze. Bir arkadaşınızın canı çok bitti. Hemen D tuşuna basaraktan arkadaşınızı gösteriyor. Arkadaşınıza doğru size hızlı bir ilerleme sağlayıp ona can verme, kalkan vermeye yarıyor.
Aynen.
Canı fullse bile ekstra bir kalkan veriyor mavi olarak. İşte Ömer'in bahsetmiş olduğu 3 tane seçeneği, 3 tane bombardıman gönderdiğiniz, alev topu gönderdiğiniz zaman kalkan kırma olayı bahsetmişti size. Orada o görevi görüyor işte. Hem kalkanını kırma hem de canını hızlı bir şekilde indirmeye yarıyor. Wingguard'ın özellikleri de bunlar. Wingguard dediğim gibi biraz daha geç ölüyor. Ancak diğer iki ejderhaya yani Marauder ve Phantom'a göre biraz daha yavaş ama güçlü bir karakter.
Tamamıyla sub görevi görüyor. Artı olarak Mutlu'nun söylediklerinin üzerine şunu da eklemek istiyorum.
Aynen.
Bu D'ye basıp rakip kendi takım arkadaşına can vermeye gittiğiniz zaman aynı can değerinde siz de kendiniz kazanıyorsunuz.
Tabii kendine de bir o kadar zırh ve kalkan veriyor.
Kesinlikle. Bir de Phantom sınıfı var. Phantom sınıfı da video başlamadan önce söylemiştim zaten. Tamamıyla Asas sınıfıyla sınıflandırabilirsiniz. Kendisi bir önceki Marauder'deki, özür dilerim, Wingguard'daki Blast skin'e sahip. Yine birebir aynı özellikler. Belli başlı bir alana attığınız zaman sersemletme bombası atıyor ve tamamıyla rakibinizi sersemletebiliyorsunuz. Artı olarak bir mayın skin'i var. Burada da mayını istediğiniz yere fırlatıp o mayının içerisinden geçen rakiplere çok ciddi anlamda bir hasar veriyor. Bu arada da hasar demeci yüksek. Bir de görünmezlik skill'i var. Mystic Shroud diye. Size hedeflenmiş birkaç tane artık Ateş topu ya da rakip varsa hemen görünmezlik basıp bir anda Assassin moda girebiliyorsunuz. 3 tane ana sınıfımız var şu anda. Bunlardan bahsetmiş olduk.
Assassin şeyine görünmezliğe girerken bir de şu var. İstersen onu da belirtelim.
Tamam.
Arkadaşlar, altta kullandığınız her staminaların, yani stamina demeyeyim, her özel skinlerin bir süresi oluyor. Ve ok şeklinde orada bir gösterge, ibre aşağıya doğru gidiyor. İşte nedir bu? Görünmezlik. Görünmezliği bastığınız zaman ne kadarsa süre, örnek veriyorum 8 saniye ise 8 saniye görünmez kalabiliyorsun. Ama diyelim ki düşmanın canı çok az gördünüz, siz görünmezliği kullandınız. Hemen ateş atağa geçerseniz, atağa geçtiğinizde görünmezliğiniz kayboluyor bu arada. Onun da bilgisini verelim buradan.
Evet.
Bu çok önemli bir şey. Phantom'u işte hem görünüm hem güzellik, şıklık olarak <laughs> düşünüp kullanacak arkadaşlarımız çok var.
Çok kırılgan bir karakter bu arada.
Çok kırılgan, evet çok zayıf ve kırılgan ama skill'lerini kullanmak karakteri çok güçlü yapıyor.
Evet.
Ama doğru yerde doğru zamanda yapmak.
Yani kesinlikle tam bir sinek karakter. <laughs>
Aynen. Bir de en hızlı karakter.
Evet. Küçük olduğu için.
Ejderhanın zayıflığı, kıvraklığı ve küçüklüğü bakımından da. Bir de bildiğim kadarıyla şu vardı. Tüm 3 ejderhada da arkadaşlar en önemli şey staminalar.
Kesinlikle.
Staminaları zaten birazdan video oyunun içinde de göstereceğiz. Bu gösterdiğimiz oyunda şu var. Stamina'da Space'i iki kere basaraktan aktif hale geliyor. Ejderhayı normal sürmek Space'le. Space'i iki kere yaptığında bir tane stamina, yani ejderhayı hızlı yapıyor. Kanat çırpma. Bunu yaptığında basılı tutarsanız biraz daha hızlı gidiyor. Ama basıp çektiğinizde kısa bir süre yapıyor bunu. Onun bilgisini verin. Burası çok önemli. Her ejderhanın staminasını çok ciddi yerde ve ciddi anlamda kullanmak lazım. Derseniz ki işte ya biz bu staminaları hemen alamıyoruz. Tabii ki alıyorsunuz. Oyun esnasında aşağıda yeşil sular var. Ya artık o ne denir?
Hı hı.
Sihirli su mu deniyor? Staminaların doldurulan yerleri var. Oralardan geçtiğiniz zaman direkt staminayı doldurabiliyorsunuz.
Oyun içerisindeki objelerden zaten oyuna girdiğimiz zaman bahsedeceğiz. O zaman çok vakit kaybetmeyelim kanka.
Aynen.
Hemen başlayalım. Oyun modlarından bahsedelim. Şu an için oyun kapalı beta'da olduğu için iki tane farklı oyun modunda oynayabiliyoruz. Bir Simple Match, iki Play Rookie olarak. Play Rookie 3 vs 3, Simple Match ise 6 vs 6 şeklinde yapılıyor. Simple Match'ın 3 tane oynayış seçeneği var. Bunu siz kendiniz seçemiyorsunuz. Oyun otomatik olarak bulup sizi o oyun kendi modunu kendi şekilde seçip o modu illaki oynamak zorunda kalıyorsunuz. Kendiniz bir oyun modu seçemiyorsunuz. Play Rockie'de de sadece 3 vs 3 şeklinde tek bir harita ve tek bir oyun modu var. Bu şekilde kill üzerine tamamıyla.
Kill üzerinden.
Ranked maçlar coming soon demiş. Hani açık beta'da bunlar açılacak belli ki. Custom maçı da keza öyle. Bir de tutorial.
Biz bir de tutorial'ı denemedik.
O acaba beraber mi oluyor?
Deneyelim. Yapalım.
Hani öyle olursa daha iyi olur. Bir de şunu belirtelim arkadaşlar. Simple Match'ta mesela görüyorsunuz bakın kuru kafa alev var. Bu kill üzerine oynanan. Aldığınız her kill'de sayı veriyor ve bir süre var. O süre zarfında ne kadar çok hangi takım kill aldıysa o birinci roundu kazanıyor. Yani 5 round veriyor. 3 alan kazanıyor. Bayrakta ise 3 round veriyor. Bayrakta da belli bir taşıyıcı var. İşte kim alırsa. O taşıyıcı aldıktan sonra belli kuleler gösteriyor sarı olaraktan. O kulelerden geçtikçe 10 taneydi yanılmıyorsam. 10 kule geçiminde bir maç veriyor.
Hı hı.
Ve bunu da 2 yapan kazanıyor. Bize ne tesadüftür ki sağdaki hiç denk gelmedi, deneyemedik.
Hı hı. Doğru.
Doğru değil mi? Ya o gelmedi.
Deneyemedik.
Bu bir de şeye de çok benziyor. 300 Spartalı'nın miğferlerine.
Evet, o çok güzel.
Evet, onu gelmedik ama hiç denk. Ne?
Ha, o hiç gelmedi. İki mod oynadık. Belki hani bu yeni de gelmiş olabilir ama biz sadece iki mod. Bir Team Deathmatch bir de bayrak yarışı oynadık ama bunu ben de ilk defa görüyorum şu anda. Bu eklenmiş olabilir yeni.
Tutorial'ı denemedim.
Tutorial modu girilmiyor. Bu şey bizim anlattıklarımızın yazılı ve görsel haliyle burada aktarması. Buna hani diğer arkadaşlar da oyunda tecrübe ettikleri zaman buradan gidip bakabilirler. Şu an ikimiz Free Flight'e giremiyoruz. Sola girebiliyoruz. Direkt maça girebiliyoruz Mutlu. İstersen önce Play Rocky'den başlayalım.
Tutorial'ı giremiyor muyuz?
Giremiyoruz. Sadece orada yazılı ve görsel anlatım var.
Aa, evet, onu açıklayalım. Burada navigasyonda staminaların ne gördüğünü hatta bak.
Oo, oyun buldu burada bir anda.
<clears throat> Tamam.
Anlatmaya devam et, sıkıntı yok.
İşte orada oyun şey olsun, şimdi oyun esnasıyla bunu şey yapmayalım. O tutorial bölümünde ejderhaların şeylerini gösteriyor. Ben Wingguard alıyorum smoklayaraktan.
Tamam, ben de ADC'yi alacağım. Marauder'dı. Buradan da Muti şöyle bir şey yapabiliriz. Frost Bolt alayım. Adamları sersemletme olarak. Burada iş yapar.
Göstere göstere.
Arkadaşlar klası buradan seçiyorsunuz. Ability'leri hemen yanında. Sonrasında da maç başlıyor zaten. Burada da oyun başlamadan önce oyundaki en iyi oyuncuyu gösterir.
Tabii
Her zaman. Şu anda Mutlu kardeşimiz en iyi olduğu bir maça gireceğiz. Burada 3 round var. İlk roundda size bütün skill'leri kullandırmıyor. Hani aşama aşama skill'leri kullanabiliyorsunuz. Başlangıç skill'leriyle şu anda oyuna başlayacağız ilk roundda.
3 top atma ve normal yakma.
Evet. Sol tıkla ateş ediyorsunuz ve tamamıyla mouse hareket ediyorsunuz. Bilginiz olsun. Shift'le Ejderhayı yavaşlatıp yön verip aynı zamanda çift space'te de hızlanıyorsunuz. Şu anda arkamda alev topları geliyor gördüğünüz gibi. Shift hemen kaçıp manevra yapmaya çalışıyorum. Şu an canım çok az.
Şu an abi.
Oyun içerisinde evet, mesela şu objeler sizi bir anda yükseğe fırlatıyor ve bir tane stamina kazandırıyor. Şu mavi yerler gördüğünüz üzere kalkan veriyor. Şu an canım çok az sol alt tarafta. Şu anda kalkanımı kazanmış durumdayım ve bir rakip yakaladım ve benden kaçtı. Can baremlerini görüyorsunuz rakiplerin. Sol tıkla ateş edip sağ tıkla da yakıyorum. Birini öldürdüm gördüğünüz üzere. Bir tane daha rakip söz konusu ve ben de şu anda öldüm.
Bir de şu arkadaşlar, shift'i kullanmak gerçekten çok önemli.
Kesinlikle.
Yani shift sizi yavaşlatıp bir anda manevra yapmanıza yarıyor. <clears throat> Bakın.
Tekrar oyuna döndük.
Aynen.
Hemen şuradan kalkan alalım ve aldık. Şu an bana odaklandılar. Bana şu anda top yağdırıyorlar. 3 tane daha top geliyor. Öldüm. Oyun hakikaten çok zor arkadaşlar. Tab tuşuna bastığınız zaman da istatistikleri görebiliyorsunuz. Mutlu şu anda skor avantajıyla birinci.
Ve şu an ölüyorum. Vay.
Evet, ilk roundu kaybettik.
<clears throat> Bu 5 roundluk bir maç. İlk 3 yapan kazanır.
İkinci rounda başlıyoruz.
Smoke verecek ve sana da Blast'ı veriyordu yani.
Evet, ikinci diğer skillimizi ability kullanabiliyoruz şu anda burada.
Evet. Bu arada 2 dakikalık maçlar buradakiler.
Duna Kara giriyorum.
Ben de onu.
Bayağı damage verdim. Can aldı.
Biri bende şu an.
Blast açtık.
Şu an çok kötü benim peşimde bir tanesi. Kurtulamıyorum. Smokladım.
Yukarıda orange.
Sen benim arkamdan gel. Smoke göster diyordum, öldüm.
Kanka şu anda bunlar yakıyorlar. Hop. Beyler, haritadaki objeleri dağlara çarptığınız zaman ejderhanın canı da azalıyor bu arada, bilginiz olsun.
Ben tek mi kaldım? 3'e 1 atıyorum.
Şu an teksin.
Hoppa. Mahvettim.
Geldim oyuna.
Çok iyi oldu.
Yaklaşmaya çalışacağım sana.
Zırh aldım. Birini aldım.
Görünmez oldu. Evet, şu an beraberiz. Üçüncü nerede? O da öldü. Tamam.
Evet, güzel.
Diğerleri doğacak. Doğdu birisi.
Geliyorum. Tamam, peşindeyim. Yaktım, bitiriyorum. Hop, bitiremedim. Çok iyi savaştı be.
Ve kazandık. Süper. Bunların üçü de Panton mu kanka?
Bilmiyorum. Hiç yani şey yapamıyorum.
Pantom'a benzettim üçü de. Bakamadık onlara.
Evet.
Hemen taba bakalım. Evet, şu anda diğer skill'lerimiz açıldı.
Şimdi burada zırhlayabilirim seni. Kendime.
Hemen şuradan kalkanımızı alıp yaktım onu. Süper. Aynı adama girdik.
Harika.
Hop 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 hop. Ah. Şu an bendeler mutlu.
Geliyorum sana. Seni zırhlayacağım.
Hop hop hop.
Hop, zırhlayamadım. Kaçtın.
Canım çok az. Öldüm kanka belli. Tamam. Yapacak bir şey yok.
Ben de şu an.
İşte stamina'nın oyundaki etkisini görebiliyorsunuz. Stamina bitti mi çok açık bir hedef oluyorsunuz. Stamina'yı da en hızlı, en alçaktan gittiğiniz zaman şu şekilde doldurabiliyorsunuz. Hepsi bana girdi bu arada, üçü de.
Geliyorum.
Evet. 3.
Şu an gazda yanıyorlar.
Geldim, geliyorum, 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 geliyorum.
Evet, biri bitti.
Oğlum bana üçü de bana çok fena ateş atıyor.
Birini aldım.
Bu nasıl bir şey böyle?
Birini temizledim. Birini temizledim senden. Öldün mü sen?
Hayır.
Kalkana gidiyorum. Canın azalırsa haber ver.
Oho. Kanka düştüm, düştüm, düştüm. Benim bir anda canım azalıyor ama bir anda. Yakala onu. Ah be.
Gidiyorum, ondayım ya.
Smokladım. Şu an biz burada bir yukarı aşağı oynuyoruz onunla. Aha kilitledim. Yakıyorum, yakıyorum, yakıyorum. Yandı, yandı. Oo. Yapma be. Son anda aldı beni, biliyor musun?
Yetişemedim. Yetişemedim sana. Evet, dördüncü round.
Adamların son, bizimse <laughs>
Evet.
tehlikeli. Ömer bir arada kalalım, soldan gel.
Tamam.
Of. Üçü bana geliyor ya. Bunlar bana kilitleniyor direkt.
Kanka hepsi Phantom ya.
Phantom da.
Evet.
Bana kilitleniyorlar. Öyle bir sıkıntı var.
Çok hızlılar oğlum, yetişemiyorum.
Şimdi zırh karakteri bende ya. İlk önce beni bitiriyorlar.
Evet. Oh of. Diğer adam iki kişi almış da. Şu an ben çok etkisiz eleman olarak kaldım.
Phantom'dan dolayı. Can durumu ne? Zırh basabilirim.
Şu an iyiyim, sıkıntı yok. Birini aldım. 3-2 öndeyiz. O.
Biri de bende.
Abi nasıl bir şey ya?
Aldım, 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 aldım.
İnan ki görünmüyorlar.
Tabii canım. Güzel kullanıyorlar shift'i falan.
Bunlar iyi oyuncu bu arada.
Evet. Kesin.
Geldim ben de. Geldim oyuna.
Ömer birisi önde.
Öldüm. Öldüm muhtemelen. Öldüm muhtemelen. Kanka bana giriyorlar ha. İnan ki bana giriyorlar.
Yok, şu an bendeler. Ve
Ben öldüm.
zırh almaya gidiyorum. Şu an bana geliyorlar. 5-4 oldu. 14 saniye. Girmem lazım artık.
Geldim.
Bitti. Bitti. Hadi hadi. Ah, adamlar aldı artık. Kazandı.
Abi nasıl demiş gitmiyor ben anlamadım ya. Canı çok azken bir sürü şey attım ona. Ateş attım ona. Hiçbir mi gitmedi?
Ne yapıyor biliyor musun? Shift'i çok güzel kullanıp sürekli kalkan alıyorlar. Kalkanların hepsini onlar topluyor.
Çok hızlılar. Çok hızlılar ama ondan dolayı bak. Üçü de pantoma. Bir tane canları varmış.
İşte onlara sürekli şey basıyordu.
Bu arada Phantom değil. Bir dakika. Tabii soldaki şeydi.
Hayır mıydı? Ateş miydi?
Aynen, atak olan.
Vay arkadaş.
Ona ne yapıyordu biliyor musun?
Hı.
Zırhlı ona zırhını basıyor, bir de kendine basıyordu. Phantom görünmezlikle arkamızdan gelip yapıştırıyordu.
Evet. Evet arkadaşlar, oyunu kabataslak hasbelkader göstermeye çalıştık. Oyun genel itibariyle bu şekilde. Diğer oyun modlarını siz de girip deneyebilirsiniz. Hakikaten oyun çok zevkli. Biz gerçekten çok eğlendik. Biopura klanı olarak Biotum kardeşimizle beraber şu an için buna devam edeceğiz. Bu oyuna biraz daha emek vereceğiz gibi görünüyor. Kanalı takip edip beğen yapmayı unutmayın. Esen kalın, sevgiyle kalın.